İsmail Çiftçi 26 yaşında. Karında şişlik ve kabızlık sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı hayatında ciddi kısıtlamalar yaşayan İsmail Bey, bitkilerden bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu. Karnımda e, bir şişkillik, kabızlık gibi böyle durumlar oluyordu. Kullanmadan önce işte karında şişkillik, gastrit oluyordu. Doktora gittim işte böyle bir durumdan e, şikayetçi oldum. Ama e, yalnız fazla geçemedi. Arkadaşların tavsiyesi üzerine buraya geldim. Da ağrı olmasaydı, şikayet olmasaydı belki fark edemeyecektim. Evet. Ama böyle bir tür ağrılar, rahatsızlıklar baya e, bayağı bir veriyordu. Uyuşturucu ilaç tarzında olduğu için ilaç kullanırken geçiyor, bittikten sonra tekrar devam ediyor. İki buçuk ay kullanıyordum. Kullanırken öyle bir hani tam istediğim bir hayat tarzı oldu öyle diyeyim yani hani. E, ve benim istediğim bugüne kadar veya bundan sonra da öyle bir yaşam tarzı istiyorum yani öyle diyeyim. Günümüzün atalarımızda ben şahsen Urfalı'yım. Orada zaten hani zaten önerirler. İşte ya hani bir şey olduğu zaman gitsen bu otu kullan. Bu otu güzel bir şekilde yani hani hijyenik bir ortamda derleyip toplayıp burada mesela hani Urfa'dayken bulabiliriz ama İstanbul gibi bir yerde nereden bulacaksın? Bulamayacaksın. Bu şekilde der, derleyip, ambalajlayıp, getirip ayağımıza kadar hizmeti sunduğu için çok teşekkürlerimi sunuyorum yani.